Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte craftrise videosu çekiyoruz. Yanımda Baran arkadaşım var. Hoş geldin Baran.
Hoş bulduk Fatih.
Arkadaşlar, Baran'ın avatarı bu bu arada. Baran, kendini tanıt.
Benim adım Baran. Soyadım CKG. Bugün Fatih'le craftrise videosu çekecekmişiz.
Evet arkadaşlar.
Kanalıma da abone olun.
Evet arkadaşlar.
Bolageo.
Bolageo. Arkadaşlar, kedili kanalda değil, diğeri. Kedili kanalı var arkadaşlar onun da.
O videoda da Roblox ve Roblox oyunları çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Neyse gel Fatih. Gel.
Mesela arkadaşlar en son generic roleplay çekti.
Gel. Bak 3, 2, 1 deyince tıklayacağız. 3, 2, 1 tıkla.
Tıklan.
Tamam geldin mi?
Evet.
Neredesin? Hah. Fast kabus.
Fast kabus. <laughs> Evet. Arkadaşlar, biraz daha tur başlayacak. Şu an bize sanırım 4 kişi gerekiyor. Evet. Şimdi 2 kişi, sonra şimdi 1 kişi. Bir kişi daha geldiğinde başlayacağız arkadaşlar.
Evet. Evet Fatih hayat nasıl gidiyor?
Bara sıkıştım. Bara sıkıştım.
Nereye sıkıştın?
Yo, buraya gel. Ya!
Neredesin? Oğlum. <laughs> Dur ben de geleyim. Aa ve evet arkadaşlar oyunumuz şimdi başladı.
Evet arkadaşlar. Keyifli seyirler dilerim.
Ben de.
Arkadaşlar, soldaki kurt geliyor.
Bu ne oğlum, bu Herobrine kurta dönüşmüş.
Aha, madenden elmas mı bulayım? Şu an biri yağmalıyor Baran. Ben hiç bunda şanslı değilim ya.
Bu elması ilk ben bulacağım.
Çok karanlık, bulunmuyor ki.
Karanlık mı? Işıklar var ya. Beyaz koyun.
Tamam, ben kırptım.
Ben kırpamadım. Ben beyaz koyun. Beyaz koyun yok.
Bekle Baran, sana bulacağım.
Evet abi ben öldüm arkadaşlar. Beyaz koyun yok.
Tamam, bitirdim.
Ben de bitirdim.
Baran, şimdi aşağı lava git. Asuma mı?
Ya sıfır. Aha, aha en sevdiğim.
O birini attım ben.
Fatih beni atma da.
Hayır. Baran, sakın beni atma. Hayır.
Oğlum, şu an biriyle vs atıyorum burada.
Nerede?
Aa, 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 aa.
<laughs>
Düşme, düşme. Fatih düştü mü?
Al işte şimdi vuracaktı.
Fatih çok zor.
Parkuru tamamla mı?
Hayır.
<laughs>
Oğlum ben bu parkuru. Ben öldüm Fatih.
Arkadaşlar ben de öldüm. İntihar ettik ben orada.
<laughs>
O savaş mı?
Ya Fatih, Fatih bana niye vuruyorsun?
Ben kay.
Vur.
Lan. Oğlum önüme geç.
Fatih beni öldüreceksin sen şimdi beni. Ya, ben yine öldüm ya. Fatih hep senin yüzünden öldüm ya.
Ya ben de öldüm. Ya karşı bölüme geçiyorsun.
Bana da kaç puanın var Fatih?
3.
Benim 2. Demir blok.
Tamam. Oradan oraya şimdi. Baran nerede?
Allahu Ekber.
Arkadaşlar Baran orada bir jumpscare attı.
<sighs>
Ah tamam, siyahtayım.
Oo son anda. Tamam ez.
Hop. Ellerin yeşil. Yeşil nerede? Oh.
Benim masum bozuluyor.
Aa, süt sağ ve iç mi? Abi şimdi inekleri kes aga.
Hayvan katili ben de kesiyorum. Öldü.
Spliff ne lan?
Silipe. Aa, kendimi attım aşağı yanlışlıkla.
Çok iyisin. Aynı ben.
Fatih yere klik atınca bloklar kayboluyor.
Biliyorum. Ben kendimi...
Kendine bir base. Evet arkadaşlar Fatih. Fatih kendine base mi oluşturuyorsun?
Kuş odun mu? Aa bu hangisiydi? Şu muydu ki? Kazandı mı bana?
Oğlum şu. Hayır. Kuşadını beyaz olandı değil mi?
Aa sadece koş mu? Ya arkadaşlar internetim kötü olduğu için düşünüyorum.
Aa! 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 Lan lan. Oğlum lag geldi. Ben de lag.
Hakikaten ben de karda adam mı? Bir dakika.
Tamam, ben ne yaptım?
Tamam, ben ne yap?
O zaman kardan adam lava dökelim.
O zaman aha, hedefe isabet mi?
Aa, lava.
Woo!
Hedef nerede? Ha, hedef orada. Tamam, ben yaptım.
Ben ne yaptım? Şimdi gidin aşağı.
Bu çok basit ya. Kaç puanım var?
Oo, Baran bu zor. 9.
Kanka bu basit ya.
Göremedim ki.
Basit deyip ölmem.
Atladın mı? Oğlum ben atlamışım yanlışlıkla. Hayır. Hayır.
Aa, combo. Adam klik atıyor bana okla.
Örslerden kaç mı?
Acaba en köşeye örs gelmiyor ki hiç.
<laughs> Şimdi Baran ölüyormuş.
Bu en köşeye hiç örs gelmiyor ki oğlum. Bak hiç gelmeyecek. Sadece şu an bir bekliyorum.
Renk maçı.
Ha. Ben maviyim.
Ben de mi abi? Bana boya her yere.
Boya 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 boya.
Kırmızıları boya zaten kazanırsın.
F5'e basalım da. Oh, oh, fast kabus. Hızlı kabus. Sen yavaş kabus değil miydin?
Koyuculardan kaç mı? Para kafamıza Japonya'nın.
O yeter ama ya. Kaçtım ama öldüm.
Arkadaşlar Amerika'nın Japonya'ya attığı atom bombası düştü. Ve ben nasıl öldüm?
Hiroşima. Hiroşima.
Bana ray nasıl yapılıyordu?
Kanka ortaya koyuyorsun.
Lan nasıl?
Oğlum ortaya koyuyorsun çubuğu. İki yan tarafa da demir koyuyorsun.
Lan sadece yine ben yanlış yaptım.
Ya <laughs> ne yaptın? Sadece elinde.
Zıpladım. Lava mı atlayayım? Paintball.
Aa. Saldır. Saldırın.
Bana sakin.
Fatih. Saldır. Ben öldüm.
Aa, bana ben öldüm.
Kaç puanım var Fatih?
12.
<laughs> Benim 11. Aa Fatih yandan size biri geliyor. Aa adam atan çıktı.
Ya aha. En üstte var.
Harbi en üstte var. Ama onu herkes alacağı için ben oraya gitmeyeceğim. Hadi ya hiç mi elmas yok ya? Ne şanssız bir miner'ım ben.
Hakikaten. Aa buldum ya. Tam bulmuştum ya.
Hadi şu köşede. Ez. Bu en basitiydi oğlum.
Atlayamadım. Demir bloktan yukarı mı?
Bu da ez.
Baran nerede?
Hop. Zincirin üstünde.
Tamam, ben lava atlıyorum.
Oo, Allah akbar.
Bir dakika bile, oha.
Fatih F5'e basmanı öneririm burada.
Ya oğlum bu bug ne? Ya bu bug ne ya?
Ya çok çok laglı lan. Çok laglı.
Ben Herobrine'in yanına gidiyorum.
Acayip lag var.
Arkadaşlar Herobrine artık benim.
Heh. O yüzden iyi gör. Herobrine bu arada gerçek değilmiş arkadaşlar. Tüm hayallerim boşa, boşa gitti. Oğlum adamlara klikle vuracaksın lan.
Aa! Baran! O bu benim.
<laughs>
Oy. Aa, süt mü?
Kahve içme.
Tamam, şimdi yine at aşağı. <laughs>
Çok basit oğlum ya. İneğin halinden inek anlarmış.
Öyle kim kazandı? Aa, Fes kabus diyor lan, yes!
Ömer Camo.
Oha.
Hadi o zaman dans.
Oha ya.
8. sıradaydı.
Ben 6. sıradayım.
Hadi o zaman gel dans.
Tekrar oynaya bas. Tekrar oyna Baran.
Tamam.
Evet arkadaşlar biraz bir.
Hadi gel dans. Gel Fatih.
Evet arkadaşlar Baran çekiyoruz. Hop hop. Bunlar neymiş? Evet turumuz başlıyor. Evet turumuz başladı Baran.
Bir, au.
Herobrine teyze. Teyze?
Herobrine değil.
Tamam ben bitirdim. Şimdi gidin aşağı.
Bu çok basit oğlum. O zaman lava atla. Tamam basit oyun.
Aha.
Allah kahretsin yine mi bu ya?
Maden öyle.
Oğlum benim şansım yok ki. Şans oyunu bu.
Evet.
Aksini iddia eden Minecraft oynasın.
Aa ben buldum elmas. Yes.
Ben yine bulamadım ki. Aa, Herobrine amca. Aa, bak yine ben gizli base'imde duracağım. Tamam burada hiçbir şey gelmiyor ki.
Arkadaşlar bakın hapşırarak döveceğim.
Gel Fatih gel.
Dur.
Oğlum geliyormuş tamam buraya gelmiyor ama. Fatih. Verilen yönün üzerine.
Of. Sarı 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 sarı.
Koş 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 koş.
Oh.
Oh!
Oh. Turuncu tamam.
Tamam tamam. Ez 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 ez.
Ladir odur o. Ladir.
Ben kıramadım ki ben.
Ben de kıramadım ki.
Gel biz de şunları kıralım. Normal.
Arkamda adam. En kolayı. Ama şu balkabağını bana verir misin? Heh.
Çok basit.
Şimdi bu adamı, bu kadar adamı kes aşağı.
Oo Fatih üçüncüsün.
Oy.
Ha Fatih yine aynı takımdayız. Saldır! Saldır!
Şöyle. Arkadaşlar şöyle saldıralım. Bana sak.
Öldür onu Fatih, öldür onları. Fatih dal gitsin.
Aha renk maçı. Bana nesin?
Kırmızı.
Ben de kırmızıyım.
Ben de kırmızı. Mavileri öldür öldür. Mavilere yer yok burada.
Kes aga mavileri ye.
Bu dünyada mavilere yer yok.
Şurayı full bir kırmızı yap.
Herobrine mavi giyiniyor.
Evet.
Ama umurumda değil bu. Maviler şu an bizi sapladı.
Tamam şimdi inek fight.
Ya yine fight ne ya?
Bana seslere bak.
Savaş! Fast kabus! Fast kabus! Fast kabus'u öldürün.
Bana beni kesecekler.
Fast kabus'u öldürün. Fast kabus yes! Fast kabus'u öldürdüler. Fatih ikincisin, ne düşünüyorsun?
Kardeşim ben.
Aramızda bir puan fark var. Oğlum bu ne ya? Çok ez oğlum bunlar. <sighs> O zaman hop zincir. Ah. Fatih.
Hı.
Fatih.
Efendim.
Sadece koş. Evet çok lag olacak. Ben olduğum yerde bekliyorum. Bekleyemedim. <laughs> Fatih hep zincirinde. Fatih. Üçüncülüğe düşmüşsün.
Aga be.
Fatih klik at Fatih. Ay yine öldüm ya. Aa, Fatih ilk üçe giremedim. Hedef nerede? Hedef nerede oğlum? Bu en basiti ya.
Ender sandığı ne?
Ortaya git gözü koy, yanlarına da obsidiyeni koy.
Tamam yap.
Çok basit.
Allah yine mi bu ya? Adamlar makro açmış birader. Adam makro açmış. Kendimi niye kazıyorum? Ya Fatih.
Ben taktik buldum ki.
Ne taktiği buldun? Lan. Aha sumo. Bu bir savaş ilandır.
Baran'ı kurtardım.
Adamsın.
Ya bana niye vuruyorsun?
Kill 4. Sen bana vurdun ama.
Gel lan. Ya start oyuna git. O adama attıysa sen de git.
Oo.
Ha? Vurulmuyor.
Bak. Aa, oyun dondu.
Vurulmuyor.
Oyun dondu çünkü. <laughs>
<laughs>
Server dondu herhalde. Şu an server dondu herhalde. Evet.
Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzu bitirelim.
Neyse Fatih, bugünlük bu kadar.
Herkese iyi günler dileriz. Görüşürüz. Bu arada bu videoya 10 like gelsin.
Kanalıma abone olup like atmayı düşün.
Hadi görüşürüz.